Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Benim babaannem geri döndü. Neden? Ve Halis Kadınlar kitabı maalesef ki yok. Aa, bu da ne? Bu da ne? Burada bir şey var. Durun. Ah. Açıl. Arkadaşlar şu sinekliği de halledelim. Burada bir kitap bütünü var. Alacağım. Arkadaşlar çok güzel. Çok sevdim ben bunu. Neymiş bu böyle arkadaşlar ya? Kapatmayacağım, açık kalsın. Arkadaşlar çok güzel bir şeymiş bu böyle. Buna bakar mısınız? Açacağım. Arkadaşlar. Şu şekilde de açılmıyor arkadaşlar. Kim yolladıysa sağlam olması için bir bant yerleştirmiş. Ee, şurada ilk önce Halis Kadınlar var arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da aa bana imza da attırmış benim adıma, bakın. İsteyenler okuyabilir. Videoyu durdurup. Ay çok güzel. Çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Her kim yolladıysa birazdan ismini de umarım yazmıştır okumam için. Arkadaşlar benim arkadaşlarımdan biri olmalı, takipçilerimden falan. Bakın arkadaşlar neden kitabı da göndermiş. Şu şekilde. Arkadaşlar. Son bir şey daha var. <gasps> En iyisi. Arkadaşlar not da göndermiş. Bir dakika okuyayım. Arkadaşlar siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Merhaba Duru. Arkadaşlar bu sırada ben okuma yazma bilmeyen arkadaşlarımız için okuyacağım. Merhaba Duru. Ben Kuş, en yakın ve en iyi arkadaşın. Seni çok seviyorum. Arkadaşlar kuş göndermiş. Ben bunu bir kere kenara bırakacağım. Asla ama asla çöpe atmayacağım. Kuş çok yakın bir arkadaşım arkadaşlar. Benim. Bir de bir bana kitap yollayıp durmakta. Arkadaşlar tabii yollayınca haliyle ben de yeni yeni videolar çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Asıl kitabım Babaannem Geri Döndü. Şermin Yaşar yazmış. Çok güzel bir kitap bu arkadaşlar. Aynı kişi çocuk yazar bu sırada arkadaşlar bu. Taze kitap yayıncılık. Şurada böyle bir şey var. Bu kitabı yazar çocuk kitapları bu şekilde. Serinin devamları da burada.
Burada bir tane soy ağacı gibi bir şey var. Yusuf babam, Leyla annem, Çınar ben Hasibe, babaannem, Beren kuzenim, Murat eniştem, Ayşe halam. Burada da görüntüleri var. Ben aralarında Beren kuzenimi beğendim. Bu şekilde de başlangıcı var arkadaşlar. İlk sayfa isterseniz ben sizlere okuyayım. Pöf, size günlerim harika geçiyor demek isterdim ama öyle bir şey yok. Günlerim aşırı derecede sıkıcı geçiyor ve evde annem ve babamla birlikte yaşıyoruz. Sabah kalkıyoruz, hızlıca kahvaltı ediyoruz ve güne başlıyoruz. Annem babam işe gidiyorlar. Ben okul varsa okula gidiyorum arkadaşlar. Gerisini ses kitabını aldığınızda okuyabilirsiniz. Hadi bay bay arkadaşlar. Videoya like atıp eğer beğendiyseniz abone ol ve zil tuşuna da basmayı sakın he unutmayın. He sen oradaki basmadığını biliyorum. Bir saniyeni ayır ve lütfen o butona bas. Arkadaşlar lütfen o butona basın artık. Yani neden yüz milyon olmayalım ki? Basın! Hadi arkadaşlar neyse lafı uzatmadan bay bay.